Dostlar merhabalar, Ahmet'imle eski kütüphane atalım dedik. Bakalım neler yapacağız. Bir kill geldi.
Point for the red team!
Oha. Adam havada vurdu.
Hadi be.
Adamlar çok tutuyor ya.
Ya hadi be. Bala bak. Diğer tarafa attı.
Expired!
Ulan var ya senin şanslı sen. Gel şimdi gel gel.
Tam bir dolsun can can ya.
Karşıma çıksana.
Lan azıcık canı var. Çakal pustu ya.
Hı. Nasıl ölmedi o ya?
Ahmet'im hadi şovumuzu yapalım.
Oha. Bunlarda hasar şeyi mi var ya? Adam iki mermide düşürüyor ya.
Cover me!
Lan ne oluyor? Ya ping gibi bir şey oluyor sanki ya. Oyunda
Baba 50 tane vurdum ölmedi baba. Delikten geliyor.
Reloading!
Lan vur şuna reloaduna senin ben. Ne saçma sapan öldüm la.
Killing spree for the blue team!
Baya kötü oynuyorum ya ben şu an.
Uy. O neydi öyle?
Dead!
Sağda. Pompalı da oradan oraya gitmiyor ki.
Expired!
Lan.
Oradan pompalı da
Cover me!
Kolunda adam var last lan.
Reloading! The red team doesn't have a lot of time left. Cover me!
Ahmet'im ha.
Adamlarda makro var.
Ahmet'im ha.
O da var. Adam S12K'yı M4'ten daha seri sıkıyor.
Kill! Reloading!
Ya yapma. Gidemedim. Ahmet'im dikkat. Atlan aşağı.
Expired!
Oha neyle vurdu öyle lan, AVM mi vurdu?
Cover me!
Gireyim.
Ya var.
No mercy!
Ya oha be. Şeylerin.
Nasıl düşmüyorsun ya? Nasıl düşmüyorsun ya? Adamlar 800 tane mermi yedi, düşmedi ya.
Elim çok soğuk, kötü oynuyorum bu el.
Uy. İnce. Şimdi adamda pom.
Expired!
Lan aşağı. Do.
Hop. Lan vurdum bir tane tavaya.
Ahmet yapma. Ahmet tavayı bitir işini.
Bunlar niye tek yemiyor tavaya? Tek yemiyor.
Enemy down! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya bırak. Adam şeyle sıkıyor. Nasıl tavayla?
Reloading!
Dur dur, reloadlayacak o şimdi. Ya 8, 4, 4, 4.
Bak ya böyle tavala kaçın ortada. Aşağıda.
Tavalı gel. Dur şu tavalı gelsin.
Blue team victory!
Aldım. Kafadan beynine böyle tavayı yapıştırırım işte boçuk.
Dostlar Ahmet'im oynuyor bu oyunu biliyorsunuz. Bir elde atalım.
Her zaman gibi.
Bir elde atalım Ahmet'im, iki tane video birleştirelim her zamanki gibi. Hadi bakalım. Dostlar ikinci oyundayız. Giriş yapamadım, kusura bakmayın.
Enemy down!
Ben
Oğlum bunlar da duruyor mu, ne yapıyor?
Cover me!
kalabalıkta geziyorum.
Target down!
Kalabalık yapma lan, gel lan buraya. Yatıyorsun oraya, ne yapıyorsun?
Gel gel öyle sıkma.
Keklik. Ananı.
Geliyorum lan, kime sıkıyorum lan boçuk.
Reloading! Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable! Dead!
Vurun lan şuna. Vurun şu gavura.
Killing spree for the blue team! Killing spree for the blue team!
Allah. Uy adam tek attı. Ulan dua et canım yoktu lan. Dua et. Bırak şimdi oyunu dua et.
Bir akıyor dua ediyorum.
<laughs> Adam Murat silah doydu şu an.
<laughs>
Abi. Oğlum nerede bunlar lan?
Şu anda ben indiriyorum.
Ya çoğu şey oluyor.
Kusura bakma.
Bekliyorlar.
No mercy!
Aga.
Mi yeğenini indiriyorsun, hayırdır?
Sıkıntı yok. İyi
Yok.
Karşıda sıkıntılı ya.
Lan ben kilini çalayım dedim, çalamadım. Lan vurun şunu, ölüyorum, geberiyorum.
Vurdum vurdum.
Cover me!
Buradan doğacak.
Yok, diğer base'de de olacaklar herhalde.
Abi
Clear!
Beyinciğinden aldım hatta bak, beyin değil beyincik.
kaskı uçtu abi. Kaskı uçtu adamın.
Yat lan aşağı keklikçik.
Mercy!
Şurada
Beyler 8 kombodayım. Hadi bakalım hayırlı işler diyorum.
Vay.
Şimdi Ahmet abi de öğrendi ha.
Hadi bakalım. Ama hala birinci değilim. Ahmet hala birinci değilim.
Dayıcım vay Ahmet abi de öğrendi ha.
Sponsorumuz vay.
<laughs> Aynen ya. Ağzımıza dolaştırdı. İyice alıştık. Bağımlılık yaptı.
Aynen çekirdek gibi.
Adamlar çıktı mı ya? Bence o konvoya daha fazla dayanamadı adamlar.
Adamlar çıktı mı lan?
Hepsi quit attılar.
Win almamız lazım. Kim öldürüyoruz oğlum? Kendimizi mi öldüreceğiz?
<laughs> Ya da atacağız adamlar quit çekti diye.
Ay.
Target down!
Oy aldım birini.
Dayıcım biri değil bunu her seferinde alıyoruz.
Bomba 9.
Gariban tek kalmış.
Çıkma lan. Aha yandan geliyor. Gel yandan geliyor. Oğlum nereden ses geliyor bu? Başka bir yere mi attı çok öldü diye.
Altta olması lazım.
Şöyle.
Dilenci gariban ya. Yat zehirliyor bir de orada. Kurtulacağını sanıyor. Kıyamam.
Aha lan arkamda da. <laughs> Lan kim çaldı?
Bonbon canlar haydi. Haydi canlar.
Lan,
Oha combo.
Oğlum bu.
lan çaldı kilimi ya. Şu 3 numara. Kilimi çaldı.
Dostlar ikinci oyun biraz şey oldu ya. Yapacak bir şey yok ama.
Mahmutcan'dan korktukları için arkadaşlar.
The blue team is heading to a perfect win!
Lan dur öyle alacaktım ne güzel.
Hepsi quit attı.
Yo bu adam delikanlı yemez, yatmaz.
Bu da quit atsa
Killing spree for the blue team!
Harbi delikanlı adam bir kuyuda atmıyor ha.
Bak adam dibimde de var.
Ama ortada grup yapıyorsun.
Nerede lan adam? Adam artık bizi öldürmeye kaçıyor herhalde. Bu run mı yapıyor ha?
Cover me!
Artık bitir lan şu oyunu.
Ya şu 3 numara var ya, hep kilimizi çaldı. 3 numaraya izin vermeyin tavayla bitirmesine.
Oğlum nerede doğuyor? Ben bir tane Emilio sıkana kadar adamı deşiyorsunuz lan.
<laughs>
Al adam tek attı. <laughs>
Püh! Beni öldürdü lan.
Üçünüzü de öldürdü. Ben onu aldım.
İşte şimdi kaşındı o. Şimdi hayatının hatasını yaptı. Büyük attırıyorum ona ben şimdi.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oha!
Ya.
Ahmet!
Diyecektim hava attı.
<laughs> Ahmet adam uçarak tava attı lan.
<laughs>
Yemin ediyorum yürü lan El Arabik. Dostlar iki kütüphane oynadık. Benimizi aldık Mahmut ve Ahmet'imin eline sağlık diyorum.
Oo senin de öyle.
Eyvallah sen de.
Sağ olun canlar. Diğer videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar böyle PUBG Mobile'de klasik maç gelmesi için yoruma çökün.
Yoruma çökün en az 2000.
Yoksa zorla zorla girdiriyoruz, yoksa girmiyor oyuna.
Vallahi en az 2000 yorum gelirse mobile
<laughs>
Aynen.
klasik maçlar gelecek. Hadi bakalım.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.